Gece olmuş, gözün saatte, uyku yok, kafan dolu. Sonra böyle küçük bir cihaz çıkıyor karşına. Kulağına takıyorsun, vagus sinirini uyarıp uykunu, stresini, enerjini düzeltiyorum diyor. ZenoWell Luna bu küçük gövdesi ve kulağa takılan bu küçük aparatıyla birlikte bizim vagus sinirimize elektrik sinyalleri göndererek sinir sistemimizi sakinleştirmeye ve bizi de biraz rahatlatmaya çalışıyor. Bu videoda ZenoWell Luna'ya bakıyoruz. Bu cihaz ne, nasıl çalışıyor, gerçekten kimler için mantıklı, nelere dikkat etmek gerekiyor? Evet, burada devreye giren sinirin adının vagus siniri olduğunu söyledik. Beyinden çıkıp kalp, akciğerler ve sindirim sistemi gibi birçok organa uzanan, vücudun otopilot kablosu gibi çalışan çok önemli bir yol. Kalp atış hızından nefese, sindirimden stres tepkisine kadar birçok şeyi etkiliyor. Yani amaç şu, vücuduna artık savaşma, biraz sakinleş, dinlen mesajı vermek. Bunu da ilaçsız, tamamen dışarıdan, kulak üzerinden yapmaya çalışıyorlar. Peki ne işe yarıyor ve hangi durumlarda kullanılıyor? Marka özellikle birkaç konuyu öne çıkarıyor. Daha rahat uykuya dalma ve daha derin uyku, gün içindeki stresi azaltma, daha kolay gevşeme, baş, boyun gerginliği ve kronik yorgunluk gibi durumlarda destek, spor sonrası toparlanma, enerji ve HRV gibi değerleri uzun vadede iyileştirme hedefi. Bunların ortak noktası şu: hepsi vagus sinirinin fren tarafıyla ilgili. SinirSistemi kabaca iki moda sahip. Gaz pedalı gibi çalışan stres modu ve fren gibi çalışan dinlenme modu. Vagus bu fren tarafının başrol oyuncusu. Bu tarz cihazlarda o freni biraz daha devrede tutmaya çalışıyor. Önerdikleri senaryo da çok basit. Mesela yatağa gitmeden önce kitap okurken ya da telefon elinde birazcık sosyal medyada gezinirken ya da basitçe nefes egzersizi yaparken Luna'yı kulağına takıp 20 dakika boyunca bu seansı çalıştırıyorsun. Peki nasıl çalışıyor? Teknik detayları bir kenara bırakıp şöyle düşün. Kulaktaki bu sinir hattı vücudundaki otopilot sistemiyle bağlantılı. Vagus kalp ritmini, nefesini, sindirimi ve stres cevabını arka planda ince ayar gibi düzenliyor. Luna'nın kulaklık kısmı ve jelli pedleri bu bölgeye iyi temas etmeye çalışıyor ve çok hafif elektrik veriyor. Amaç vücudun gaz pedalını biraz bırakıp fren ve el freni tarafını devreye sokmak. Yani kalp atışı, stres seviyesi, sindirim ve toparlanma gibi süreçleri biraz daha sakin moda çekmek. Modlar nasıl çalışıyor? Cihaz tarafında da iş sadece tek bir programdan ibaret değil. Birkaç farklı modu var. Genel olarak her modun amacı aynı. Örneğin uyku modu, yani sleep modu. Daha çok akşam ve uyku öncesi için. Vuruşları daha yumuşak ve sakin, amaç vücudu yavaş yavaş uykuya hazırlan moduna almak. Relax modu. Gün içinde stresli bir toplantıdan sonra yoğun odaklandığın bir işten çıktığında ya da kafan doluyken kısa bir mola için ideal. Yani 15-20 dakikalık bir reset tuşu gibi düşünebilirsin. Meditasyon, nefes egzersizi, yoga gibi pratiklere eşlik etsin diye tasarlanmış.
Ritmi biraz daha dengeli, nefesinle senkron kullanmaya çok müsait. Şu an sadece buradayım hissini desteklemeye çalışıyor. Relief modu sadece Luna modeline özel bu arada. Özellikle baş ve boyun çevresindeki gerginlikler, hafif baş ağrıları için düşünülmüş bir mod. Vuruşları biraz daha karakteristik, amacı bu bölgedeki rahatsızlık hissini bir tık azaltmaya yardım etmek. Bu kulağın ve vagus sinirinin hikayesi aslında çok da yeni bir hikaye değil. Bildiğiniz gibi akupunkturda örneğin yine bu kulak üzerindeki vagus sinirine belli sinyaller göndererek bir takım konularda bizlere yardımcı olmayı hedefliyor. ZenoWell Luna'yı da kabaca şöyle düşünebilirsin. Akupunktur iğnesi yerine kulağa oturtulan bir kulaklık var. İğne yerine de çok hafif elektrik uyarısı kullanılıyor. Yani prensip benzer. Kulaktan vagus sinirine dokunup beyne ve vücuda bir tık daha sakinleş, toparlan mesajını göndermek. Artıları neler, sınırlamaları var mı ve kimler için mantıklı? İlaç kullanmak istemeyen, daha doğal ve teknolojik bir yol arayanlar için ilginç bir seçenek. Tasarımı günlük hayata uyumlu. Kulakta çok garip durmuyor, kısa seansla rutine girebiliyor. Zaten uyku ve toparlanmayı saat, bileklik, yüzük gibi cihazlarla takip edenler için ekstra bir parametre daha sunuyor. Ancak işin diğer tarafı çok daha önemli. Lütfen bu dediklerimi iyi dinleyin. Bu cihaz bir tedavi aracı değil, bir wellness ürünü. Yani ciddi uyku bozukluklarını, depresyonu, kronik ağrıyı tek başına çözsün diye almak doğru değil. Herkes de aynı sonucu vermek zorunda değil. Kimisi farkı çok hissedebilir, kimisi hiçbir şey değişmedi diyebilir. Kalp, sinir sistemi ya da psikiyatri tarafından ciddi bir teşhisin varsa önce doktorla konuşmadan böyle cihazlara yüklenmek kesinlikle doğru değil. Özetle ZenoWell Luna, sinir sistemini biraz daha iyi tanımak, stres ve uykuyu teknolojiyle desteklemek isteyenler için ilginç bir oyuncak. Bu ürünü sizlere anlatabilmek için elbette bir süredir test ediyorum. 2 hafta gibi bir sürede gerçekten yoğun olarak kullandım. Normalde 4 haftadan sonra aslında fark edilir bir şey hissedersiniz deniyor bununla ilgili. Ama muhtemelen ben bunu kullanıyorum diye kendimi de biraz şartlandırdığım için ya bunun bana iyi gelmesi lazım çünkü gerçekten çok kötü uyuyorum. Ürünün bana mutlaka faydası olmuştur ancak benim psikolojik olarak da bu ürün bana iyi gelecek diye kendimi motive etmem biraz daha fazla etkili olmuş olabilir. 2-3 gün boyunca gerçekten çok iyi uyudum. Normalde gece 4-4,5 saat arası uyurum. Çok hareket ederim vesaire. O gecelerde yaklaşık 6,5-7 saate ulaştım ve gece çok fazla uyanmadım. Çok hareket etmedim. Katkısının olduğunu düşünüyorum ama psikolojik ama vagus siniriyle alakalı ikisinin kombinasyonu olabilir. Ancak normal şartlarda 4 hafta ve üzerindeki bir sürede etki görürsünüz deniyor. Benimkisi muhtemelen daha çok psikolojikti. Ancak benim tecrübem bu yöndeydi. Takip eden dönemde de aktif olarak kullanmaya devam edeceğim. Bakalım ne getirecek bana. Çok önemli, lütfen iyi dinleyin beni. Ben sadece tecrübe ettiğim ve denediğim bir ürünü ve ürünün vaatlerini size anlatıyorum. Ben bir doktor değilim. Bu bir medikal ürün değil. Sakın unutmayın bunu. Bu sizin dertlerinizi çözecek sihirli bir ürün değil. Ha bu arada internette gördüğünüz her ürüne de öyle balıklama atlamayın. Bu ürün dahil. Lütfen ciddi sorunlarınız varsa ciddi bir müesseseye gidin, hastaneye gidin, doktora gidin ya da uzmanıyla konuşun. Ondan sonra harekete geçin. Benden şimdilik bu kadar dostlar. Yeniden görüşürüz. Sağlıkla kalın.